Aslında takımın e, maçın özetini yaptın. Hani bizden daha çok koştular, daha diriydiler ama e, biraz tecrübe farkı vardı. Gerçekten çok yetenekli oyuncular vardı. Özellikle rakipteki siyah beyazlı oyuncu bize çok büyük tehlike yaratırdı ama ayağında çok fazla top tuttu, çok ezdi. Biz de bu sırada hani yaşımızın da gerektirdiği ağırlıkla defansa geçebilme, açığı kapatır, kapatabilme şansı bulduk. Geri döndük beş ay altı ay sonra. Güzel döndük. Ee, bu galibiyeti üniversiteyi kazanan Habib Habib Koçak kardeşime çık Habib Koçak kardeşime armağan ediyorum.
Seçkin Hoca.
Ee, teşekkür ediyorum. Rakibin de ayağına sağlık. Çok centilmenlerdi. İnşallah bu şekilde devam ederiz.
Ben de sizi tebrik ediyorum galibiyetinizden ötürü. Eğer e, konuşmak isterse alabiliriz.
Konuşacak mısın hacı?
Ben de size teşekkür ediyorum.
Pandemi nedeniyle mesafe koyduğumuz için yan
Gel.
Takımımızın kaptanı.
yana yan yana izin vermiyoruz çünkü.
Evet, yan yana izin vermiyorum.
Hı hı.
Ee, Rakipbul'a, Rakipbul'a teşekkür ediyorum bu güzel maç için. Keyifli güzel bir maçtı. Takımın kaptanı, değerli hocam Seçkin Hoca'ya teşekkür ediyorum. Umarım galibiyet serisi devam eder.
Peki. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Başarılar diliyorum.